Arkadaşlar, Warzone Mobile Battle Pass ve Store kısımları eklendi. Şimdi bunları birlikte inceleyeceğiz. Maalesef oyuna giremiyoruz. Bunun için bir kısıtlama getirdiler. Giremiyoruz abi. VPN'le veya VPN'siz denemediğimiz yöntem kalmadı. Şu an için giremiyoruz. Hatta play diyelim. Burada hata verdiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi biz tabii ki oyuna giremediğimiz için sizi bilgilendirelim diye buradan Store ve Sezon 1 Battle Pass'ine bakacağız. Öncelikle Store'a bir bakalım arkadaşlar. Çünkü buralar çok uzun sürmeyecek. Kısa. Bu arada fiyatlandırmaları da görüyorsunuz ama maalesef bu şu an görmüş olduğunuz bu fiyatlandırmalar yanılmıyorsam Türkiye fiyatlandırması değil arkadaşlar. Hani TL yazdığına bakmayın. Satın almaya çalıştım sizlere gösterebilmek adına. Satın alamadım. Bölgenizde kullanılamıyor diyor. Mesela örnek veriyorum arkadaşlar. 135 liralığı satın almak istedim. Tıklıyorum. Satın alma yerine geliyor ama ne diyor? Öge ülkenizde kullanılamıyor diyor. Devam et diyorsun. Buradan maalesef satın alamıyoruz. VPN'le denedim. VPN'le de arkadaşlar. Çünkü VPN'le zaten buralara hiç gelmiyor. Onu söyleyeyim. VPN'le bu fiyatlandırmalar çıkmıyor bile karşımıza. Böyle fiyatlandırmalar, böyle fiyatlandırmalar konusunda neler düşünüyorsunuz? Bence şu an ucuz gibi, uygun gibi görünüyor ama maalesef Türkiye'ye çıkarsa bu oyun o zaman fiyatlar bunların iki katına çıkabilir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şimdi buradan feature seçeneği var. Buraya geldik. Burada hemen paketlere bir bakalım arkadaşlar. Parayla satılan paketler bunlar. Bu arada çay çek. Abi hem size anlatacağım hem çay çekeceğim. Yani böyle olması lazım. <laughs> Şimdi bu 2400 bundle, bu bundle paketi 2400 Call of Duty puanı. Ama bunun içerisinde hani ben çok sevmedim işin açıkçası. Buna bu fiyatı verir miyim? Sizlere yine de gösteriyorum. Sizler neler düşündüğünüzü yorumlar kısmında yazın. Ben hızlı hızlı ilerleyeceğim. Burada Messi operatör bundle'ı var. Buna para veririm. Sırf Messi olduğu için içerisinde. Hani Messi'yi benzetirsiniz veya benzetmezsiniz Messi'ye, bilmiyorum ama ben hani Warzone Call of Duty Modern Warfare 2'de çok benzetiyorum ama buradaki çizimler biraz değişik olmuş. Yani çok benzetemedim. Burada Only in Modern Warfare 2 ve Warzone yazan skinleri maalesef mobilde kullanamıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü üstünde zaten belirtmiş adam. Only in Modern Warfare ve Warzone diye belirtmiş. Yani Warzone'un PC sürümü veya konsol işte neyse. Bunları mobilde kullanamıyorsunuz. Alıyorsunuz ama mobilde kullanamıyorsunuz. Bilgisayarda Modern Warfare 2 varsa orada kullanırsınız. O ayrı.
Şu mesela arkadaşlar finishing move çok güzel. Bu özellikle alınabilir. Yani Messi ve bunun için alınabilir ama diğerleri için alınır mı? Siz karar verin arkadaşlar. Tank kaplaması var. Çay çek. Of be ulan ne çaylar var nokta net. Şimdi bunu da burada görüyorsunuz. Böyle bir sticker gibi bir şey var. Bunlar Messi bundle'ı böyle. Blueprints var. Bunu da hızlı hızlı sizlere göstereyim arkadaşlar. Çok böyle yavaş gitmeyelim. Çünkü bir sürü bir şey göstereceğim sizlere. Görüyorsunuz bu da 1600 Call of Duty puanı. Points yani puan diyorum. Puan da olabilir. Siz ne derseniz deyin arkadaşlar. Puan. Evet, böyle bir karakter operatörümüz var arkadaşlar. Burada yine görüyorsunuz bir silah. Tabii ki bu kaplama mı oluyor? Yani kaplama mı, silahın kendisi mi? Weapon diyor. Silahmış. Kaplama değilmiş arkadaşlar. Kaplama olsa orada yazardı değil mi kaplama diye. Bu da amblemmiş arkadaşlar. Böyle hızlı hızlı geçiyoruz. Call of Duty puanlarını sizlere göstermiştim. Zaten onları en başta göstermiştim. En pahalısı 1439, 1440 TL arkadaşlar. Şimdi buradan store kısmını gördük. Battle Pass kısmına gelelim. Evet, Battle Pass kısmında sezon 1 arkadaşlar. Bu arada sezon eşlenik ilerleyecek. Yani Modern Warfare 2, Warzone 2 ve Warzone Mobile'de sezonlar eşlenik ilerleyecek ve sezon Battle Pass'leri birinde açtıysanız diğerinde de açılacak. Yani diyelim bilgisayarda Battle Pass sezon 1'ini satın aldınız. Mobilde otomatik olarak açılacak hepsi. Orada ne satın aldıysanız mobilde de aynısını kullanabileceksiniz. Şimdi bunlara bir bakalım arkadaşlar. Burada mesela böyle bir Zeus operatörü varmış. Bunun kaplaması tam çıkmadı ve enteresan bir şey oldu. %10 boost diyor. Böyle bir maker varmış, silah. Onun dışında tabancamız var. Böyle bir şeyler arkadaşlar. Süs, silah süsü. Geçiyoruz. Şimdi A1. A1 ile başlayalım. Tek tek bunları sizlere gösteriyorum. Belki aranızda ilgisini çeken biri vardır abi. Yani sezon 1'i görmek isteyen. Biz sezon 1'i görecek miyiz ondan da şüpheliyim arkadaşlar. Çünkü sezon 1 Şubat 1'de bitiyor. Yani Şubat'ın başlangıcında sezon 1 bitiyor. Tabii ki 2023'ün Mayıs'ında çıkacağını düşünürsek oyunun biz sezon 1'e yetişemeyebiliriz. Ancak şöyle bir durum var. Hani şu an Avustralya'da bu açık ya arkadaşlar oyun. Avustralya'dakiler bu satın almaları yaparsa, sezon 1'i falan tamamlarlarsa, her şeyi falan açarlarsa bu, abi bir dakika, bu ödülleri al diyor, seçenek var ama alamıyor muyuz? Onlar tamamlarsa bu sezon 1'i tam sürümde hesaplarına kayıtlı olarak devam edebilecekler. Yani hesapları silinmeyecek arkadaşlar. Aynı hesapla tam sürümde devam edebilecekler. A2'ye bakalım.
A2'de böyle bir Dark Chariot, nasıl okunur bilmiyorum. Çay çek. Bilmediğin zamanlarda çay çekeceksin abi. Burada görmüş olduğunuz gibi bir çakımız var. Ve burada amblem mi? Bu nedir sen? Sen nesindir? Burada da bir tane arkadaşlar yine güzel şeyler var. XP'lerimiz falan var. Bu arada arkadaşlar sezon pas açtığınızda muhtemelen açtığınız sezon pasın parasını çıkarır mısınız? Bunu hesaplayın. Çünkü niye derseniz bakın burada mesela Call of Duty Point ne deniyorduk lan buna? Call of Duty Points. <laughs> Allah Allah, karıştırdım lan. Call of Duty. Evet arkadaşlar. Cod Points işte, neyse ya. Bu. Şimdi XP var. Bu var. 1 saatlik XP'ymiş o. Bu arada Tactical AF ve Call of Duty Points, yani 100, burada görmüş olduğunuz gibi 100 CP arkadaşlar. Bunu sezonda ilerledikçe böyle hep CP'ler verecek. Oradan sizler herhalde paranızı geri çıkarırsınız. Yani ödediğiniz sezon parasını geri çıkarırsınız. En azından yarısını bile verse iyidir, değil mi arkadaşlar? Şimdi bu karakterimize bakalım. Deluge diye bir karakter var. Call of Duty puanı Coming Soon XP 30 minutes ve burada enteresan bir tabanca ve burada teknemiz var. Ulan ne oldu? Çay beni hıçkırık tutturdu ha. Hıçkırık tuttu beni. Evet, geçiyoruz. A5'e geçiyoruz. A5'te ne var? Çay çek. Abi böyle. Yani hem göstereceğim hem çay çekeceğim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. <clears throat> Burada görmüş olduğunuz gibi silahımız var. Burada mermimiz var. Burada gene enteresan bir, herhalde bu profil resimlerinde kullanılacak şeyler onlar da. Tam ben bilmiyorum yani detayını bilmediğim için size de bir şey söyleyemiyorum. A5, A6'ya geçtik. Hızlanalım mı isterseniz biraz? Böyle bir silahımız var arkadaşlar. Coming Soon yazan Scorpion. Coming Soon. Burada XP'miz var. Bu arada süslememiz var. Silah süslemesi ve böyle amblem gibi şeyler var. Geçiyoruz. A7'ye atlıyoruz. A7'ye şöyle burada bir sniper silahımız var. Victus XMR diye bir silah arkadaşlar. Ve burada yine bir amblem var. XP'miz var. Süsleme mi bu? Silah süslemesi aynen. Ve böyle de bir X10 diye bir şey var. Item var. Şimdi A8'e geçtik. A8'de neler olduğunu görelim. Şimdi A8'de arkadaşlar Espionage yani nasıl okunur bilmiyorum. Yanlış okuduysam da çok önemli değil arkadaşlar. Sonuçta Türkçe konuşuyoruz abi biz. İngilizce bilmek zorunda mıyız? Değiliz.
Onlar Türkçe bilsin. Tamam. Böyle gördüğünüz gibi A8 buydu. A9 burada görmüş olduğunuz gibi bir karakterimiz var. Enteresan. Ghost'a benzetmişler ama Ghost'un yerini tutamazsın dostum. The Yunsin nasıl okunur? Böyle bir karakter. XP'miz var. Gene bir XP'miz var. Oo, burada bir silah var. Phantom. Ve bu only in Modern Warfare 2 Warzone diyor arkadaşlar. Yani bu mobil için değilmiş. Tamam, A9, A10'a geçtik. A10'a atladık. Atlarım ben böyle işe. Karakterimiz burada. Love Drag. Ne haber Drake? Burada 100 CP'miz var. Aslında bunları hesaplayın, yorumlar kısmına yazın ya. Kaç CP oldu acaba? Ben hesaplamadım arkadaşlar ama isterseniz hesaplayabiliriz yani. Bunlar böyle A10. A11'e geçiyoruz. A11 bakalım çay çek. Evet, yine CP'miz var burada görmüş olduğunuz gibi. Karakterimizi görelim. Zero diye bir karakterimiz var. XP'miz var. Silahımız var. Pompalıya benziyor. Ve bu yine Only in Modern Warfare 2 ve Warzone diyor arkadaşlar. Yani bizde mobilde kullanılamıyor. A13, A12'ye gidiyoruz. Bu arada mobilde kullanılamıyorsa sezon pasta hiç gösterme abi. Ama şöyle yaparlar. Yani mobilde al, varsa bilgisayarın orada kullanırsın demeye mi getiriyorlar acaba bilmiyorum yani. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi iki tane 100 CP'lik Legendary Call of Duty puanı veriyor. XP veriyor. Böyle silah veriyor arkadaşlar. Terminal ve yine burada tank var. Only on Modern Warfare ve Warzone. Mobil değil arkadaşlar. 12. 13'e geçiyoruz. Gene burada silahımız var. Sniper. Çok nahoş. Stealth. Maviymiş bu bu arada arkadaşlar. Herhalde sarıya göre gücü daha düşük mü oluyor? Nasıl oluyor? Nice Notes ve Coming Soon. Böyle mermi silah süslemeleri bunlar arkadaşlar. Yani silah süslemelerinin çok önemli mi? Aslında FPS oyunlarında bence önemli. Görünüyor yani sonuçta yine de. Böyle bir helikopterimiz var arkadaşlar. Buna ne denir? Bu Modern Warfare 2 ve Warzone'da geçerli. PC sürümünde. Warzone Mobile'de geçerli değil. Bu kullanamıyorsunuz. Belki daha sonra Warzone Mobile helikopter desenleri falan da getirirler ama bilmiyorum yani. 14, 15'e geçiyoruz. Burada yine hızlanalım biraz. Burada görmüş olduğunuz gibi silahımız var. Bunlar çeviremiyorum burada. Silahı size tam öyle 3 boyutlu gösterim diyeceğim de. Bu Warzone ve Modern Warfare için böyle bir amblem var. Silah askılığı var, süsleme ve yine Warzone ve Modern Warfare 2 için bir tane şey. A16'ya geçiyoruz. Bunları tek tek gösteriyorum ki arkadaşlar, yani bir Belki oyuna giremeyenler vardır, hiç açmayanlar vardır. Sezonun ne olduğunu görsünler. Yani ne gibi ödüller veriliyormuş. Sonuçta kanalımız Warzone Mobile ile ilgili değil mi? Yani hani şu anda oyunu da herkes yükleyemiyor, herkes açamıyor. Merak eden olabilir muhtemelen. Onları kırmamak için böyle bir video. Biraz uzun olabilir ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben de böyle tek tek göstermeye çalışıyorum. Böyle bir Pilot diye bir karakterimiz var arkadaşlar. Operatör. XP'miz var. Yine profilde kullanabileceğimiz bir banner var. Call of Duty puanı ve Call of Duty puanı iki tane. A17'yi geçtik. A18'e atlıyoruz arkadaşlar. Baya burada operatör veriyor bu arada sezon. Hani bunu şu anda çok uygun görünüyor fiyat ama maalesef Türkiye'de satın alsaydık bu fiyattan her şeyi açardık valla. Karakterimiz Rose'muş. O karakter iyi duruyor yalnız arkadaşlar. Ama final karakteri çok iyi. Onu göstereceğim sizlere. Aa bak bu işte bu arkadaşlar finishing move çok güzel ya. Operatör finishing move. En üstünde yazıyormuş lan aslında. A18, A19. A19'da CP ile başlıyoruz hediyemize. CP'miz var arkadaşlar. 100 CP. Bu da Modern Warfare ve Warzone için. Coming soon, XP, CP. Burada iki tane yine CP verdi. Aslında CP'leri toplamak lazım arkadaşlar. 20'ye geçiyoruz ve arkadaşlar 20'ye bakalım. Burada da çok güzel şeyler veriyor bu arada. O sarı desenli bir, sarı renkli bir silahımız. Böyle bir profil için bunlar herhalde. Burada silah askılığımız var. Ve Modern Warfare ve Warzone için arkadaşlar bir tane araç. Bu kaplama mı aracın kendisi mi ondan da emin değilim. Aa bak işte bu karakter çok iyi. Burada da Call of Duty puanları, pointsleri 300 tane veriyor. Bak bu karakter çok iyi görünüyor abi. Zeus'un normal hani şey nasıl söyleyeyim? Bir dakika. En baştaki Zeus mu lan bu yoksa? Böyle bu silahın kaplamasını göremiyoruz bile. Call of Duty puanları var. Bak burada A0'la en üstteki ne oluyor bilmiyorum. A0'da var. Bir de en üstteki var. A0 %1. Zeus Inspect. Neymiş bu acaba bilmiyorum ya, neyse. Her neyse arkadaşlar, yani işte göstereceklerimi herhalde gösterdim size. Onun dışında şu anda yeni bir şey yok. Yeni bir şey olursa yine videosunu çekeriz diyelim. Videomuz bu kadardı. Çay çekerek videomuzu sonlandıralım. Çay çek. Off be diyorum nokta net. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.